İlyas Can Yıldız Hoca'dan Fatih Kalender Hoca'ya reddiye. Fatih Kalender, Daru'l Harbde faizli muameleler. İlyas Can Yıldız. Fatih Kalender'in Daru'l Harbde faizli akitler ile alakalı serdeylediği usulsüz ifadelerine reddiyedir. Fatih Kalender'in 26 Kasım 2017 tarihli internet vasatındaki videosunda kendisine Daru'l Harbde faiz meselesi hakkındaki suale cevaben diyor ki: <clears throat> Bir beldenin İslami, Daru'l İslam bir belde olmamasının faize bir tesiri, etkisi var mı yok mu? <clears throat> Şeklinde tartışma, münakaşa olsa bile cumhur ulemaya göre faiz her yerde faizdir. İster tamamıyla küfür ile idare edilen bir Almanya olsun, Amerika olsun. Ancak Daru'l Harbde faiz alınır fetvası ile hareket edecek olsak bile o fetva da şu şekildedir. Daru'l Harbde kafirden faiz alınır ama verilmez. Karşısındaki kişinin mal varlığını da küfür ile elde etmiş olması lazımdır. Türkiye Daru'l Harp mi, Daru'l İslam mı? Bir kere Daru'l Harp diyemeyiz. İslam diyarı, Daru'l İslam da diyemeyiz. Türkiye'yi Daru'l Harp demiyoruz da kabul edecek olsak bile bankalardaki paralara baktığımız zaman orada Müslümanların parası var. Halis ve muhlis Daru'l Harp Almanya'daki bankalarda da Müslümanların parası var. Tamamı gayrimüslimlere ait değil. Kafirden alabilirsin, karışık paradan yine faiz alamazsın. Alınabileceğini söyleyen tek bir ilim adamı veya Allah'ın kulu yok. Gaye burada bir şekilde faizi helalleştirmek. Daru'l Harp dediğimiz zaman sadece faiz, Daru'l Harp dediğiniz sadece faiz değil ki. Daru'l Harp dediğiniz zaman fıkıh komple değişiyor. Senin boş olarak oturman da haram, senin yazlığa, pikniğe gitmen de haram. Çoluk çocuğuna gelecek hazırlaman da haram. Maişetin haricindeki kazancının tamamını kafirlere dışarı atmak için ise maişetin haricindeki kazancının tamamını kafirlere dışarı atmak için harcaman ise farzdır. Hem 5 vakit namaz için serbestlik var diyorsun. Faiz mevzusuna geldi mi Daru'l Harp diyorsun. Bu ne perhis, bu ne lahana turşusu. Yani Daru'l Harp fıkhına göre böyle bir şey, faiz yoktur. Kabul edilen bir şey de değildir.
Kalenderden hülasa ettiğim Daru'l Harb'de faiz ile alakalı kelamı burada bitti. Cumhur ulemaya göre faizin her yerde faiz oluşu, alınsa bile sadece kafirden alınabileceği ve o malın tamamının küfürden elde edilmiş olması mevzuu. Hanefiler harici sair üç mezhep imamları nazarında faizin her yerde haram olmasına karşın Hanefilerin bu mevzudaki içtihatları farklı olup onlar nazarında bu hüküm tabii olarak esas değildir. Zira Hanefi menba eserlerinde fasid akitlerin Daru'l Harp beldesinde şartlar yerine geldiği takdirde yapılabileceği malum olmakla Hanefiler bu meselenin birkaç delilini asarında beyan eder. Bunlardan biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Rukane ile güreş tutma hadisesidir. Mekke'de geçen vakada Rukane kendisine güreş teklif etmiş, yenilmesi halinde koyunlarından üçte bir vermeyi taahhüt etmiş olup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise bunu tereddütsüz kabul etmiştir. Rukane'nin her mağlup oluşunda iddia bahsi olan koyun sayısını arttırması neticesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hepsine malik olmuştur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz koyunların hepsini teberrüken geri vermiştir. İkinci delil ise Rum suresinin başında bahsedilen Romalıların Acemleri harpte yeneceği ayeti nazil olduktan sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz radıyallahu anh ile müşriklerden Übey İbni Halef'in ekser tefsirlerde de bahsi geçen meşhur bahis hadisesidir. Bu ayet nazil olunca Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e 3 seneye Romalılar galip gelirse haksız çıkan tarafın 10 deve vermesi teklifinde bulunmuş ve Ebu Bekir Efendimiz kabul etmiş. Bu hadiseden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz haberdar edilince bahsin müddetini ve koyun adetini artırılmasını emir buyurmuştur. 7. senenin bidayetinde Romalılar Acemlere galip gelmiş, söz verilen develer Uhud Harbi'nde öldürülen Übey İbni Halef'in varislerinden alınmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin isteği üzerine bu mallar tasadduk edilmiştir. Üste geçen delillere karşı Hanefilere itiraz mahiyetinde Darül Harp'te iddia, faiz gibi fasid akitler caiz olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rukane'nin koyunlarını geri vermez, Übey İbni Halef'ten iddia neticesinde aldığı malları tasadduk etmez idi. İddialarına karşı Hanefiler, eğer bu muamele haram olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iddiayı baştan kabul etmez, Übey İbni Halef'in varislerinden iddia neticesinde aldığı mallar helal olmasa Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bunu tasadduk etmez idi cevabını vermişlerdir. Üçüncü delil ise Benu Nadir Yahudileriyle yapılan savaş akabinde yurtlarını terk etmeleri emredilince Müslümanlar da vadesi gelmemiş Alacakları olduğundan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hemen almak isterseniz parayı indiriniz ve alınız buyurmak ile Daru'l İslam'da caiz olmayan bu nevi muamelenin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizzat tatbikiyle ehli harp arasında caiz oluşudur. Dördüncü delil ise Bedir Harbi'nde başka bir rivayette bila istisna bütün mezhep imamlarına göre Darül Harb olan Mekke fethedilmeden evvel Hayber'de Müslüman olan İbn Abbas'ın radıyallahu teala anh Mekke'ye fethetildikten sonra faizli muamelelere devam etmesidir. Halbuki faizi yasaklayan ayet Mekke fethedilmeden inmiş ve bu ayet cari iken dahi İbn Abbas Mekke'de faizli akitler yapmaya devam etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise İbn Abbas'ı bu nev muameleleri hususunda men etmemiştir. Ta ki veda hutbesine kadar. Veda hutbesinde Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem cahiliye ribası kaldırılmıştır sözü o zamana değin Mekke'de faizin kaim olduğunu gösterir. Bu sözün istinaden burada yaptığı iş haram olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun Müslüman olduktan bu zamana değin aldığı bütün faizleri geri vermesini emrederdi. Hanefilerin 5. delili ise Makhul'ün rivayet ettiği Darül Harp'te Müslüman ile harbi arasında faiz yoktur hadisidir. Her ne kadar bu hadis sabit görülmeyip mürsel olsa da Hanefilerin hususen fakih olan Mekhul gibi sika, güvenilir zatlardan gelen haberleri delil saymaları usullerindendir. Hanefilerin iş bu asarına aldıkları üste zapt ettiğim ve Hanefilerin Darül Harp'te fasit akitler meselesinde menba teşkil eden şu vakalar bizzat Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem tatbiki ve izni olmakla ve dört mezhep imamlarının ittifakı ile Darül Harp olan Mekke'de vuku bulmuştur. Esasında Medine'de İslam devleti vücut bulduğu zaman bu nev muamelelerin yapılmaması, buna mukabil dört mezhep nazarında Darül Harp olan Mekke'de ise bu gibi fasit akitlerin bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cihetinden yapılmış olması esasında meselenin hülasasıdır. Yani fasit akitlerin caizliği veya haramlığı Darül Harp beldesinde sair şartların vücut bulmasıyla doğrudan alakalıdır. İtiraz mahiyetinde denirse ki bu nev muameleleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendi içtihat etti de yaptı. Yasak olmasa sonradan haram edilmezdi. Sözüne karşı bu Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem çirkin bir iş isnat etmek olur ki bir peygamber bundan beridir. Hata olsa hemen peşine her vakada olduğu gibi anında ikaz edilmesi icap ederdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki içtihadi hükümler de vahiy devresinde bulunması itibariyle hata ihtimali yoktur. O devrede vahyin kat'i hükmüyle hak olanla hatalı olan birbirinden hemen ayrılır ve hak batıl ile karışmaz. Zira peygamberin aleyhissalatü vesselam batıl bir şeyi tasdiklemesi ve öylece hata üzere bırakılması düşünülemez. Buna nazaran şu meselede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin içtihat etmiş olsa dahi herhangi bir müçtehidin içtihadında bile hata tasavvur olunamazken Peygamberin aleyhissalatü vesselam bu içtihadı nasıl nakzedilecek? Veya denirse ki o vakit haram değil, serbest idi, sonradan haram edildi. O halde deriz ki sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değil, hiçbir peygamber sonradan haram edilecek bir fiil yapmaz. Aksi halde böyle bir vaziyet kalbi hastalıklı olanlar cihetinden evvelden haram işliyordu kabilinden peygambere bir tenkit ve aşağılama vesilesi olurdu. Peygamber olmazdan evvel dahi hoş görülmeyen fiillerden korunan bir zat, peygamber olduktan sonra bilahare haram edilecek bir fiili işlemesi tasavvur dahi edilemez. İnce düşünüldüğünde bu fikriyat Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ismet sıfatına da mugayirdir. Yine Kalender'in faizden alınan malların sadece kafirden alınabileceği sözü İmam-ı Muhammed bin Hasan Eşşeybani'nin içtihadı olmakla Hanefilerde temel kaide değildir. İmam-ı Azam'a göre Darül Harp hudutları içinde meskun bulunan harbilerden onların beldesinde icra olmakla kat'i surette cebir, hile ve yalan olmaksızın akit yapılan şahsın rızası dahilinde ve akdi yapan Müslümanın ise bu alışverişten kazançlı çıkması şartıyla fasit akideler ile harbinin malı alınabilir. Çünkü İslam hukukuna göre Darül İslam'da masum olan can ve mal emniyeti İslam hukukunun geçmediği beldelerde meskun bulunan harbiler için cari değildir. Bu sebeple fasit akid ile elde edilen malın hükme hiçbir tesiri olmadığı gibi isterse bu malın tamamı helal kazanç ile elde edilmiş olsun. Kalender'in dediği sadece küfürden elde ettiği kazanç ibaresi ise onun uydurmasından ibaret olup Hanefilerin menba asarında mevzu dahi edilmez.
Türkiye Darül Harp mi, Darül İslam mı? Bir kere Darül Harp diyemeyiz. İslam diyarı Darül İslam da diyemeyiz. Mevzu.
Kalender'in şu kelamı ayrı bir mesele olup bir belde Darül Harp mıdır, Darül İslam mıdır sualiyle alakalı Ebu Bekir Sifil bir video neşretmiş idi. Akabinde cevap mahiyetinde kendisine reddiye yazmış idim. İsteyenler şu linkten bu makaleyi okuyabilirler. Reddi Sifil. Hususen şunu beyan edelim ki Kalender'in Türkiye için Darül Harp diyemeyiz, Darül İslam da diyemeyiz kelamını serderken acaba şu sözünün ahirini hiç düşünmüş müdür? Dört hak mezhep sahiplerinin dünyayı sadece Darül İslam ve Darül Harp şeklinde tefrik eylemeleri bilhassa Hanefi usulünün bu iki mefhum üzerine Bina edilmiş olması ve müteahhirinden olan mütehassıs hukukçuların da inkıta olmaksızın aynı hükmü beyan etmelerine binaen eğer kendisinin bulabildiyse, madem dediğiniz belde bu iki mefhumdan biri değil, onların bulamayıp da sizin bulduğunuz üçüncü mefhum nedir? Sualini kendisine hususiyetle sormak gerekir. Yıkmak veya inkar etmek kolaydır. Eskisini aratmayacak seviyede usule muvafık yeni bir şey imal etmek ise erkek işidir. O sebeple Kalender üçüncü bir mefhum imal edebilmiş ise bunun da fıkhını ve usulünü ortaya koymasını bilmelidir. Zira avamı kandırmak kolaydır. Lakin cemiyet sadece avamdan müteşekkil değildir. Ayrıyeten en edna mesele kendisine sual edildiğinde cevap mahiyetinde söylediklerine delil olarak her seferinde fetvanın menbaasını zikreden, hatta avam cihetinden edilen suallerin hakkı caizdir, değildir olması gerekirken dahi başka başka ehli fetva kimselerin sözlerine iktibas etme adeti olan Kalender şu meselede Hanefi ulemasının ne dediğini söyleme zahmetinde bulunmaması ayrı bir garabet olup sair avam hocalarının adeti üzere mevzuyu geçiştirmekten öteye gidememiştir. Son olarak Darül Harp dediğiniz sadece faiz değil ki. Darül Harp dediğiniz zaman fıkıh komple değişiyor. Senin boş olarak oturman da haram, senin yazlığa pikniğe gitmen de haram, çoluk çocuğuna gelecek hazırlaman da haram, maişetin haricindeki kazancının tamamını kafirleri dışarı atmak için harcaman ise farzdır. Hem 5 vakit namaz için serbestlik var diyorsun, faiz mevzusuna geldi mi Darül Harp diyorsun. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Yani Darül Harp fıkhına göre böyle bir şey parantez içinde faiz yoktur. Kabul edilen bir şey de değildir. Demek ile esasında meseleyi fehmedebilmiş de değildir. Zira serdettiği kelam Hanefi menba eserlerinde geçmediği gibi son kısımda dedikleri ise Şafii fıkhına aittir. Yani Hanefilere göre Darül Harbe tahavvül eden bir memleket her zaman savaşın veya karışıklığın olduğu belde manasına gelmez. Eğer bir beldede sonradan küfür hükümleri cari olup onların kuvveti müminlere galebe çalıyor ise Hanefilere göre temekkün vardır. Yani güç yetmeyen yerde galebe çalanlar ile kuvvet cihetinden müsavi olana veya ziyade olana değin beklemek esastır. Böyle bir vaziyette onların kanunlarına mutavaat edebilir. Kendinde kuvvet bulduğu an Allah'ın kelamına ve peygamberin sünnetine istinad etmeyen kanuna itaatten uzaklaşmak o vakit farz olur. Şafiilerde ise bunun aksi olup böyle bir vaziyette nefir-i am esastır. Böyle bir vaziyette halifenin emriyle umumi seferberlik ilan edilip kadın kocasından, çocuk babasından, köle efendisinden izin gerekmeksizin ve sayıya bakılmaksızın cihad edilir. Olduğu yerin fıkhi vaziyeti hakkında o da değil, olduğu yerin, yeniden okuyorum. Olduğu yerin fıkhi vaziyeti hakkında o da değil, bu da değil deyip faraziyeler ile İşine gelen kısmını Hanefi'den, gelmeyen kısmını Şafii'den almak ilim değildir. Bu vaziyet Kalender'in meseleye vukufiyetinin olmadığı ve bir bütünlük tutturulamadığının nişanesidir. Üstelik sair avamın hocalarının ise şu mesele kendilerine geldiği zaman Darül Harp dersen işi de yol açılır. Faiz helal diyen ihaleye de fesat karıştırır. Cebren malını da alır. Vari lakırdıları etmek suretiyle serdeyledikleri bu kelamın nerelere gideceğini kestirmekten aciz oldukları aşikar olup benzer lakırdıları ile hiçbir mevzuyu halledemedikleri gibi hissi, gayri ilmi, siyasi fikriyatları sebebiyle hususen şu mevzuyu ve alakalı olduğu Daru'l İslam, Darül Harp meselesinin bütününü tetebbu eylememek ile Hanefi usulünü tahrip etme bedbahtlığına da düçar olup bunun farkında olacak dirayette dahi değildirler. Netice olarak tüm şu hakikate binaen Darül Harp'te yaşayan Müslümler için faiz almak ne farz, ne vacip, ne de sünnettir. Yani bu hükümlerin Hanefi menba asarında var olması mümin bir kimse için illa tatbik edeceği manasına da gelmez. Lakin Hanefilerin ekser hukukçuları nazarında fasit akitli muameleler de şartlar yerine geldiği takdirde haramlık kat'i surette vaki değildir. Dipnot.